Murat T V izninizle Skibidi Tuvalet yetmiş dokuzun Part birinin Türkçe dublajını sunar. Dillerimizin benzer şekilde çalıştığını düşündük. Tezahüratlar yoluyla ince frekanslar gönderiyorlar. Sadece onların anlayabildiği bir konuşma. Ta ki şimdiye kadar. Dene de şunu bir ver bakalım. Anladım la, anlıyorum beni. Ee, anlıyorum ya, güzelmiş ben. Prototip hem bizim dilimiz hem de Skibidi dilinde anlayabiliyorsun bunu bakalım. Göster bakalım bir. Senin parçalarına ayırıp içinde ne olduğunu görmek istiyorum. Ananı sikim, ödüm koptu amına koyayım ya. Şey, şey sanırım işe yarıyor. Ver bakalım şunu bir. Güzelmiş ya. Ben dızcıyım lan, bilmiyorsun ben. Oo harika dostum. Ciddi misiniz? Saatlerce çöpleri taşımaktan başka bir şey yapmadım. Ve daha hala fazlası mı var? Bizi hala bulmaları bir mucize. Ananı sikeyim! Ananı sikeyim dedim. Artık çok geç. Sizin nerede olduğunuzu biliyorlar. Kendi ellerinizle helak olacaksınız. Sus lan bir. Çekilin bakalım bir kenara. Çekildik be abi. Eh. Şimdi ananı laciverde boyadım ha seni. Abi tamam. Abi kurban ederim. Abi tamam. Abi vallahi abi affet abi. Abi abi abi, abi affet ananı sik. Geberdi. Harbiden geberdi ha. Ha, geri gel bakalım şunun içine. Tamam. Çekil bakalım. Kadın oğlu. Ne diyorsun ya? Tövbe tövbe. Ha. Ha. Geri gelin bakalım şunun içine. Kapatın lan kapsülü. Kapsülü perdem belli değil ama. La yine adam çalıyor, bu nedir ya? Tövbe var ya, sinirim bozuldu ha. Öf. Oğlum ne oluyor amına? Daha fazla zamana ihtiyacımız var. Oğlum var da var, ne var amına koyayım? Anlaşılan yerleşmek istemiyorlar. Benim formumu, tipimi her bokum bozdular amına. Tipe bak hele. Lanet olsun Barış'a. Hepsini öldürün lan. Emir verdim ananı sikeyim seni lan. Sen bir basın öldürün askerler. Lan ananı sikeyim kaçın. Ha, lan ölmedim baba dedeni mi? Sikeyim seni ben ananı bacını dedeni nikahı amına koyayım. Ne oluyor lan? Burada siktir git. <laughs> Bu güzel işte dostum. Ne oluyor ama? Dur, hazırlansın bakalım. Ana adam gebermiş lan. Seni öldürmeyen şey. Sana öyle verir. <laughs> Michael Jackson, Michael Jackson. <laughs> Aferin kral. İyi iş çıkardın Mike. Teşekkür ederim lan. <laughs> Michael Jackson öyle miydi lan? Size biraz zaman kazandıracağız. Asikome yine bunlar geldi. Boku yiyeceğiz şimdi biz. Ama büyük bir kim gelecek? Ananı sik. Selamun aleyküm. Ya sike oğlum ne oluyor? Ya abi yeter amına koyayım kalkanı şimdi söyleyeceğim ay. Boş boşuna şimdi durmayın lan. Bir boka yaramıyor bu abla üzerinden. Aptallar. Neyin geldiği hakkında hiçbir fikriniz yok. G-Man'in sözünü çalma lan şerefsiz. Ne oluyor lan? Abi kim geliyor? Tırsın bak ben. Abi sus iki dakika mı? O kim lan? Affedin. Sizin sonunuz olacağım. Geri geleceğim demiştim. Minik veletler. Oğlum sen kimsin de? Öyle bir şey demiştim. Sence? Ananı sikim. Ananı yani. Ananı s- Aa, kıyamet bekçisi geldi. Kıyamet bekçisi anladı. Abi yok abi. Abi abi ben ananı s- Ananı sikim. Her yerimi sikti bıraktı bu çocuğu ya. Çeneni kapat lan. Ananı kaldırın askerler. Biz gibi de yapamıyoruz ama neyse tövbe tövbe. Saldır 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 saldır. İşlemiyor oğlum, neyin kafasını yaşıyorsunuz lan siz? Al lan bunu. Ananı sikeyim. Tövbe bismillah, anamızı belledi, bu nedir ya böyle? Saldırın lan. Oğlum işlemiyor, saldırın deyip durmayın. İşlemiyor işte, anlamıyorsunuz mu? Bensiz misiniz siz? Bak adam anamızı sikti bizim ya. Bak işte be. Allah Allah, harbiden bu nedir ya? Ay. O kim lan? <laughs> Ne yapıyorsun evlat? Yani çok güçlü zannediyorsun herhalde sen. Geber şimdi. Aa. Yaşlı velete bak hele. Yaşlı velet sensin lan. Babacı efendimin. Lan siktir git bana bak hele. Bir dakika koyacağım. Lan bu kılıcı tam da bak Aslı'ya bana vermişti. Aa! Oğlum yaşlıya biraz saygı insan. Ses ne lan, tövbe tövbe. Ay. Lan oğlum bilim adam bana bunu emanet etmişti ya. Ay ben beynimin. Ne oluyor lan? Lan sikimini sikimini yendik sizi. Sikimini sikimini. Lan siktir git yendik sizi diyor amına koyayım. <laughs> Deli midir nedir? Bilim adamın asistanıydı herhalde. Of yine savaşı kaybettik ya. Bu nedir ya? Oğlum buna ne oluyor? Kendi kendine hasar vermeye başladı lan. Kederinizi bastırın. Kozmos çığlık duymaz. Sadece güç konuşur. Oğlum bu kanala evlenmek istersin. Ne yaptın? Çok güzel lan. Çeneni kapat.
Oğlum bak. Oğlum bir bok alamazsınız lan, saldırmayı durma, ananızı sikemez sizin. Oğlum bak gitmeyin bak, vallahi bir şey olmaz vallahi. Hayır hayır gitmeyin gitmeyin abi, gitme vallahi gitme. Bak git gitmemeniz gerek. Gitmeyin lan. Oğlum gitmeyin lan, kurban teme lan. Ya kameram sen ne alaka yaptın ben şeyini yapma. Lütfen gitme bak lütfen. Please please. Please. Ne ne ne. O ne lan öyle? Ne bu şimdi ne? Ne? O ne lan öyle? Ana ananı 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 sikeyim. Bu ne? Abi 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 ölmek istiyorum abi. Abi kurban abi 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 abi. Kamera offline'dır. Bir daha bu kameraya ulaşılamaz.